Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere betimleyici istatistikleri nasıl yapacağınızı anlatacağım. Betimleyici istatistikler verinizi topladıktan sonra verinizde ne olduğunu size gösteren e, ön analizlerdir. Yani veriniz hakkında size bilgi verir. Oldukça basit ama e, bir o kadar da kullanışlı bir analiz tipidir. Yapılışı oldukça basittir. Benim burada kullandığım e, verim üç farklı anketten elde edilmiş bir e, veri. E, ancak bugün bakacağım betimleyici istatistikte dahil, betimleyici istatistiğe dahil edeceğim değişkenler yaş değişkeni ve cinsiyet değişkeni. Yapılışı dediğim gibi oldukça kolay. Analyze sekmesinden Descriptive Statistics'ten arkadaşlar Frequency bölmesine gelin. Daha sonra e, analize dahil edeceğiniz değişkenleri Variables kısmına atın arkadaşlar. Daha sonra Statistics bölümünden e, bölümüne baktığımızda burada quartiles yani çeyreklikler, şimdilik bu bizi ilgilendirmiyor. İlerleyen videolarda bunu anlatacağım. E, şu anda ortalamalara bakabiliriz. E, daha sonra standart sapmaya bakabiliriz. E, minimum ve maksimum, aslında bunlar şu anda betimleyici istatistiğe dahil ettiğimiz cinsiyet ve yaş değişkeni için bir şey ifade etmiyor. Ancak göstermek için bunları da analizimize şu anda dahil edebiliriz. Ve arkadaşlar burada varyans var. Varyansı da şu anda, varyans da bizi şu anda ilgilendirmiyor. Range ortalamadan uzaklık ve skewness ile kurtosis değerleri. Bunları da ileride normallik analizi yaptığımız videomuzda anlatacağız. Çarpıklık ve basıklık değerleri ne işe yarar, ne için kullanılır. Ancak şimdilik yine bizim işimize yaramıyor. Kart bölümü önemli. Yani grafik bize sonuçları tablo halinde vermesinin yanında grafik olarak da verebiliyor S P S S. Genelde arkadaşlar bar charts kullanılıyor. Genel hem gösterimi kolay, anlaşılması kolay hem de genel teamül bu şekilde. Burada bar chart'taki değerlerin frekans yani sayı olarak gösterimi, bir de yüzde olarak gösterim var. Yani mesela örnek veriyorum, üç yüz kişilik bir veri setinde, bir örneklemde diyelim ki yüz elli erkek, yüz elli kadın çalışmaya dahil edilmiş olsun. Bunları grafikte sayı olarak yüz elli yüz elli göstermek için frequency işaretliyorsunuz veya oran olarak istiyorsanız yüzde elli şek-, şeklinde, o zaman da percentage'i işaretliyorsunuz arkadaşlar. Percentage genelde daha kullanışlı ve daha bilgilendirici olduğu için percentage'in şeklinde, percentage şeklinde verildiğini göreceksiniz. Devama basıyoruz. Formatta bakacağımız bir şey yok. Stilde de yine arkadaşlar bir şey yok. Son olarak bu. Evet, burada da bir şey yok arkadaşlar. OK bastığınız zaman sonuçların hesaplandığını göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir istatistik tablosu çıkıyor. Burada e, Kayıp değer olup olmadığını gör, görüyorsunuz. Yani toplam veri setinde e, mesela diğer değişkenlerden doksan iki tane veri varken cinsiyet değişkeninde doksan tane veri olmuş olsaydı burada iki tane kayıp değer bize gösterecekti. E, ama ancak, ancak gördüğünüz gibi kayıp değerimiz yoktur. doksan iki kişi varmış e, bu veri setinde. Daha sonra arkadaşlar yaş ortalaması katılımcıların kırk üç nokta seksen altı. Cinsiyet, e, cinsiyetler tabi arkadaşlar bir ve iki şeklinde, bir kadın iki erkek şeklinde kodlandığı için cinsiyeti burada bir nokta kırk iki ortalama vermek çok da mantıklı değil. Ancak söylediğim gibi bu bir demonstrasyon. E, o nedenle cinsiyeti dahil ettik. Standart sapma arkadaşlar. Standart sapma verileri burada. Minimum ve maksimum e, yaş için önemli bir değer. Yani bu çalışmaya katılan kişilerin, e, kişilerden en genç yirmi bir yaşında bir katılımcı varken en yaşlı yetmiş bir yaşındaki katılımcıymış. E, burada yine bir ve iki şeklinde kodladığımız için minimum ve maksimum değerleri cinsiyette bir ve iki şeklinde gösterilmiş arkadaşlar. Daha sonra bir frekans tablosu var. Burada arkadaşlar e, yaş değişkeni için yirmi bir yaşında dört kişi varmış. E, bunun e, oranı ise tüm veri setindeki oranı bu dört kişinin yüzde dört nokta üç. E, burada kümülatif percent yani kümülatif yüzde önemli. Neden? Siz mesela veri setinizi değerlendirirken diyelim ki sizin için yetmiş bir ila yirmi bir yaşın arasındaki bu katılımcılardan elli yaş üstü sizin çalıştığınız konuda, mesela bu bir hastalık olabilir veya diyelim ki daha gerçekçi bir örnek olsun, altmış beş yaş üstü Alzheimer çalıştığınızı varsayalım, demans. E, altmış beş yaş üstü sizin için anlamlı hasta, yani, e, bu hastalığın daha sık görüldüğü grup olduğundan dolayı dikkat etmeniz gereken kişiler olduğunu varsayalım. E, burada kümülatif percent şu açıdan bilgilendirici ve önemli. Mesela altmış altı yaşı, yaşa kadar olan kişilerin toplam oranı yüzde doksan iki nokta dört imiş. Yani sizin, e, veri setinizde yirmi bir ila altmış altı yaş arasındaki kişilerin oranı yüzde doksan iki nokta dört iken sonrası, e, da geri kalan yani yüzde yedi nokta altılık bir oran varmış. Belki bu sizin veri setinizi yorumlarken, e, önemli bir bilgi olabilir. O nedenle burayı anlattım arkadaşlar. Daha sonra, e, cinsiyet değişkeninde, e, cinsiyet değişkeni için oluşturulan frekans tablosuna baktığımızda elli üç kadın otuz dokuz erkek olduğunu görüyoruz. Burada yine veri setinizle ilgili size ön bilgilendirici, e, oldukça faydalı olan bilgilendirici bir tablo. Bunların oranları var. elli üç kadın toplam, e, veri setinin yüzde elli yedi nokta altısına karşılık gelirken otuz dokuz erkek yüzde kırk iki nokta dördüne karşılık geliyormuş. Yine burada kümülatif, e, yüzdeleri var.
Daha sonra arkadaşlar yaş ile ilgili istediğimiz bar chart grafiği tam olarak bu. Burada arkadaşlar şu e, y ekseninde görmüş olduğunuz gibi yüzdeyi işaretlediğimizden yüzdeler verilmiş. Yani yirmi bir yaşında olan katılımcıların yüzdesi yüzde dört nokta iki idi yukarıdaki tablodan hatırlarsanız. yüzde dört nokta iki olduğunu, mesela en çok veri setinde elli üç yaşında hastaların bulunduğunu ve bunun yüzde altının üstünde olduğunu gibi size sizin çalışmanız için bilgilendirici olabilecek bir grafik. Ee, yine aynı şekilde cinsiyet değişkeni için de e, bar chart grafiğini bizim için oluşturdu. Burada kadınların yüzde ellinin üstünde olduğunu, erkeklerin yüzde kırkın birazcık üstünde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar frekans tablosuna baktıktan sonra Descriptive Statistics'e gelin. Şimdi de e, Descriptive Statistics, e, Descriptive bölümüne tıklayın arkadaşlar. Buradan da yine yaş ve cinsiyet değişkenini karşı tarafa atın. Options'tan ortalama, standart sapma, minimum ve maksimum değerlerini yine işaretleyin. Şimdi e, kurtosis ve skewness aslında burada da işaretlememize gerek yok. Bunu söylediğim gibi normallik de, e, analizini anlattığımız, anlatacağımız videoda ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Style'da da bir şey yok arkadaşlar. Bootstrap'ta da yok. Yine OK'ye tıkladığınız zaman Descriptive Statistics genelde bu şekilde tek bir tablo verir. Tek bir tablo oluşturur. Ee, bakın burada da genel olarak doksan iki katılımcı olduğundan bahsediyor. Minimum yirmi bir yaşında katılımcıların en küçüğünün yirmi bir yaşında, en yaşlısının ise yetmiş bir yaşında olduğunu, ortalama yaşın kırk üç nokta seksen altı olduğunu, standart sapmasının on dört nokta iki yüz sekiz olduğundan bahsediyor. Sonra yine aynı şekilde minimum cinsiyet değişkeni, bu bizim girmiş olduğumuz e, kategorik bir değer. bir ile minimum bir, iki e, maksimum değer. Ortalamasının yine bir nokta kırk iki olduğunu ve standart sapması var. Ancak daha önce de söylediğim gibi cinsiyet değişkeni kategorik bir değişken olduğundan bunu bu şekilde tanıtıcı istatistik, e, betimleyici istatistik tablosunda minimum, maksimum ve ortalama olarak vermek bir şey anlam ifade etmiyor. E, bilimsel olarak. Siz sadece burada şunu öngörebilirsiniz. E, buradaki orandan bir nokta kırk iki, yani çoğunluğun bir değişkenden yana olduğunu, bunun da zaten kadınlar olduğunu bir önceki e, bar chart grafiğinde görüyoruz. E, böyle bu kadar arkadaşlar. E, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.